Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 14 Nisan 2025 ve bu yayınımızı çok fazla uzun tutmayacağız. Sabah bir yayın yaptık, öğlen daha doğrusu. Türkiye saatiyle 12'de, Avrupa saatiyle 11'de gazeteci Cahit Mervan'la konuştuk ve Cahit Mervan'la hem Cemil Bayık'ın açıklamalarını hem de Suriye'deki gelişmeleri hem Türkiye-İsrail arasındaki gerilimi ayrıntılarıyla analiz etmeye çalıştık. Ben sordum, Cahit Mervan cevap verdi ve o yayın şu anda kanalımızda duruyor. Eğer izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Yine dün akşamda Suriye'deki durumlara ilişkin bir yayın yapmıştık. Gazeteci Ali Amar katıldı ve Ali Amar da çok önemli bilgiler verdi. Yani 18 Nisan'da biliyorsunuz Rojava'da Kürt partileri bir ulusal kongre yapacaklar. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Al-Monitor'a konuştu. Mazlum Abdi Tişrin'deki anlaşmanın detaylarını, Şam'la yürütülen müzakereler, Alevi bölgesindeki katliamlar, bütün Suriye'deki ve Kuzeydoğu Suriye'deki gelişmeleri ayrıntılı bir şekilde anlatmıştı. Bunu da size dün özetle aktarmıştık. Eğer izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Şimdi bu akşamki yayınımızda yine Suriye'ye değineceğiz. Aslında çok çok flash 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 bir haber değil fakat önemli bir haber ve kayıt altına almak gerekiyor, not tutmak gerekiyor, bir yere bırakmak gerekiyor. Belki gelecekte lazım olur. Şimdi bazı şeyler kolay kolay unutulmaz, bazı şeylerin kolay kolay unutulmaması gerekiyor. Yani öyle özellikle de savaş zamanlarında ve özellikle sivil insanlara yönelik yapılan barbarlıklar, yapılan kötülükler, katliamlar hiçbir zaman unutulmaz, unutulmamalı geliyor. Yani insanlık suçları unutulmamalı ve bir yere kayıt altına tutulmalıdır. Şimdi size bir haber okuyacağım arkadaşlar ve sonra bu haberin ne anlama geldiğini ve daha sonra bu işte Türkiye'nin rolünü ve AKP'nin şu anda kalemşörlerinden birisi, yani gazeteci diyorlar, yani ne kadar gazeteci olduğu tartışma konusu, bir elemanın yazdığı yazıdan bir alıntıyı ekrana getireceğim. Haber nedir burada? Birçok mecrada bu paylaşıldı ama Rojava gündemi bunu, Rojava gündemi hesabı, Twitter hesabı bunu duyurdu. Ve şöyle deniliyor: Savaş suçlusu SMO komutanı, SMO dedikleri Suriye Milli Ordusu, Suriye Milli Savunma Bakanı yardımcısı oldu. Bak bak. SMO Türkmen Komutanı Fehim Ertuğrul İsa Savunma Bakan Yardımcısı görevine atandı. Fehim İsa Türk devletinin işgal ettiği bölgelerdeki suçlarının bir numaralı sorumlusu olarak biliniyor. Şimdi arkadaşlar, Bu Fehim İsa kimdir? Fehim Ertuğrul İsa. Üç ismi var. Fehim Ertuğrul İsa, her neyse kusura bakmayın. Türkmen, bir Suriyeli ve Sultan Murat grubu, Sultan Murat Tugayı diyorlar, Tümeni diyorlar. Bu grubun güya komutanı, yani bu grubun ileri geleni ve bu grup 2012'de biliyorsunuz MİT tarafından oluşturulan bir grup. 2012'de Suriye'de işler karışınca Türk istihbaratı bu grubu kurdu. Sultan Murat grubunu kurdu ve daha sonra Türkiye, yani özellikle MİT lojistik ve askeri destek yaptı bu gruba. Hatta biliyorsunuz bu işte tırlar falan vardı. Hani Can Dündar'ın haber yaptığı, sonra başına olayların geldiği o şey, o durumları hatırlarsınız. İşte o silahların gönderildiği grupların başında da bu grup geliyordu. Sultan Murat grubu. Tabii onlar nasıl ifade ettiler? İşte Türkmenlere gönderiyorlar falan dediler. Şimdi Suriye'deki Türkmenlerden oluştuğu doğru. Ama bu tabii ki oradaki bütün Türkmenlerin bu kategoriye girdiği anlamına gelmiyor. Yani Türkmen halkını tenzih ederek bunu söylüyorum. Ama bu grup Sultan Murat grubu Türkiye tarafından eğitilmekte ve Türk ordusuyla, Türk istihbaratıyla sıkı bir işbirliği içerisindedir. Zaten kendisinin Türkiye'de, Ankara'da yaptığı görüşmelerin fotoğrafları var. Boy boy kendi bu elemanın şeyi de var. Twitter hesabı da var. Gidip orada görebilirsiniz. Şimdi Sultan Murat arkadaşlar Suriye'deki en büyük Türkmen çete grubu olarak biliniyor. Yani hem Türkmen hem işte MİT, yani bütün bu tayfanın içerisindeki en büyüğüdür ve Türk istihbaratının Halep merkezli çete gruplarının bir araya getirilmesiyle kuruldu. Yani bir homojen grup değil. Yani 2012'de Suriye'de iç savaş çıkınca birçok grup oluştu. 5 kişi bir araya gelince bir grup kurmuşlardı. Ve tabii Türkmenler de birçok grup oluşturdu. Türkiye'ye bağlı Türkmenler de birçok grup oluşturdu. Türkiye'ye paralı asker lazımdı ve Türkiye'nin sahada kullanması gereken işte eğitilmiş paramiliter gruplara ihtiyacı vardı ve Türk istihbaratı devreye girerek bunları hepsini bir araya getirdi, lojistik sağladı ve bu çatı altına girmeyenlere Türkiye destek de vermedi, dışladı. Bazılarını Esad'a 2012'de özellikle ve daha sonra özellikle Halep'in Esad'a 2017 sıralarında Halep'in tekrar geri alınmasından sonra bu çatının altına girmeyen Türkmenler harcatıldı. Ve bu grup aynı zamanda tabii ki çok önemli bir bilgi vereceğim. 2019'da Bahoz'da, yani Deir Zor'un Bahoz ilçesinde burada Demokratik Suriye güçlerinin DAEŞ'e karşı düzenledikleri son hamleye Yani son hamleyi işte 2019'da Bağoz'da düzenledi ve oradan kurtulan bazıları daha sonra gidip bu gruba katıldı. Yani ne dedim burada, cümle biraz karışık gibi gelmiş olabilir. DAEŞ'e karşı en son operasyon, yani genel alanda hani böyle karadan operasyon Demokratik Suriye Güçleri tarafından 2019'da Bağoz'da yapıldı ve orada binlerce IŞİD'li teslim oldu, yakalananlar oldu, bazıları öldü, şu bu falan ama kurtulanlar da kaçabilenler de nereye gittiler? Gidip işte şu Ertuğrul neydi adı? Evet, şu ekrandaki adamın şeyine katıldılar. Fehim Ertuğrul İsa'nın grubuna katıldılar. Sultan Murat grubuna katıldılar. Yani Sultan Murat grubu aslında DAEŞ kalıntılarından oluşan, büyük oranda DAEŞ kalıntılarından oluşan bir yapılanmadır. İçinde çok sayıda tabii ki istihbaratçı var, şu bu falan. Ve bunlar Türkiye bayrağını kendilerine bayrak olarak tayin etmişler. Türkiye bayrağını kendi bayrakları olarak görüyorlar ve işte Suriye'de MİT'le, Türk ordusuyla haşır neşirler. Aslında bu bayrağa, yani Türkiye bayrağının kendisine bile saygısı olanların bunu kabul etmemesi gerekiyor. Yani Türk bayrağının IŞİD kalıntılarının elinde nasıl dalgalandırıldığını aslında onlara sorması lazım. Neyse, sormuyorlarsa biz soralım. Şimdi 10 Aralık 2024'te Münbiç'e yönelik işgal saldırısında Sultan Murat çeteleri savaş sırasında yaralananları katletti. Bir hastanede, bakın Münbiç'te ne oldu? Anlaşma oldu ve anlaşma neticesinde Demokratik Suriye güçleri çekildi ve aslında bunların, yani bu SMO'lu elemanların Münbiç merkezine girmemesi gerekiyordu. Anlaşma öyleydi. Uluslararası koalisyon Türkiye ve Demokratik Suriye güçleri arasında böyle bir konsensus, bir ilan edilmemiş bir anlaşma vardı. Ve daha sonra tabii anlaşma doğru muydu, yanlış mıydı ayrı bir şey. Ve daha sonra Demokratik Suriye güçleri Münbiç'ten çekilince bu Sultan Murat grubu Münbiç'e girdi ve orada Münbiç'in içerisinde daha evvel Demokratik Suriye güçleriyle hareket eden bir grup bunlarla birlikte önceden ayarlanmış, muhtemelen Türk istihbaratı ayarlamıştı. Bunlarla hareket etti, istihbarat verdi ve bunlar hastaneye giderek yaralı insanları katlettiler ve görüntülerini çekip dijital medya ortamlarına yaydılar. Bu kadar barbar, bu kadar alçaklar.
Yayınlanan görüntülerde Türkçe ve Arapça konuşuyorlardı bu çeteler. İşgal sırasında sivilleri de öldürdüklerini hiç gizlemiyorlardı. Ayrıca sadece Suriye'de değil, Sultan Murat grubu Libya, Nijerya ve Azerbaycan'a adam gönderen, paralı eleman gönderen bir yapılanmadır. Türkiye istihbaratıyla bunu yapıyor. Bu gruptan çete başlarının maaş yolsuzluğu ve Libya ile Nijer'deki savaşlara katılımı nedeniyle 3000 kişi de ayrıldı. Yani işte paramızı vermiyorsunuz, bizi gönderiyorsunuz, komisyonu cebe indiriyorsunuz falan dediler. 3000 kişi de ayrıldı. Yani işte belki yani bunlar az değil, yani 8-10 bin kişi var. Ve Afrin arkadaşlar. 2018 yılında Afrin işgal edilince bu grup, Sultan Murat grubu Bilbili beldesinde ve ilçesinde Her Dağı, orada Her Dağı diye bir bölge var. Tayyip Erdoğan'ın büyük bir posterini astılar ve işte sanki burada yani çok büyük bir şey yapmış gibi, yani işte oradaki bütün savaş suçlarını aslında bunlar yaptılar ve öncülük ettiler. Bunların suç dosyası oldukça kabarık ve Afrin, Azaz, bu bölgelerde işkence, adam kaçırma, şantaj, kadın kaçırma, taciz, tecavüz, bütün kötülükler bunlardan soruluyor. Rai'de yine, yani şu anda mesela Rai zindanı bunların denetiminde ve MİT'in denetiminde, çünkü orada daha evvel tutuklanıp kurtulanlar var. Onların anlatımları var. Şimdi arkadaşlar bu eleman özetle Suriye'de Savunma Bakan Yardımcısı yapılmış. Savunma Bakan Yardımcılığının görevi de Suriye'nin kuzeyinde, yani Suriye ordusunun goya kuzey cephe komutanı olacak. Ve tabii ki bu işin altında Türkiye olduğu zaten malum. Yani Türkiye'nin adamı ve Türkiye bunu oraya yerleştirmiş. Yani bir savaş suçlusuna siyasi bir kılıf, siyasi bir imaj verilerek onun suçlarının örtbas edileceği veya unutulacağını hesap etmiş olabilirler. Tabii ki bu unutulmaz. Yani bunun unutulması mümkün değil ve dolayısıyla bunlar aynı zamanda arkadaşlar ne yaparsa yapsınlar halk unutmaz. Serêkaniyê'de, Tel Abyad'da, Rai'de, Afrin'de, bütün buralarda yakılan evlerin, kaçırılan kadınların, Münbiç'te katledilen, hastanede katledilen sivillerin hesabı bir gün mutlaka sorulacak. Bu hesap bir koltukla, siyasi bir görüntüyle kapanamaz. Bu konuda kimse kendini kandırmasın. Şimdi ne oldu?
Şu ekrana getirdiğim yazı AKP'li troll şeye ait. Neydi ismi? Abdülkadir Selvi. Ona gazeteci diyorlar, her neyse artık. Yani bu elemanın gazeteci hali. Ve Türkmen, yani yazının tümünü getirmiyorum. Başka başka konular var. Türkmen komutana kritik görev. Neymiş bu kritik görev? Suriye Milli Ordusu'nun komutanlarından Türkmen Fehim İsa, Fehim Ertuğrul İsa'dır gerçek adı. Suriye Savunma Bakan Yardımcısı ve Kuzey Bölge Komutanı oldu. Bu atamanın çok önemli yanları var. Neymiş bu yanları? Kuzey Bölgesi PKK-YPG'nin kontrolünden olan bölge SDG, PKK, YPG'nin silahları bırakmasından sonra bölgedeki askeri yapılanmayı Fehim İsa gerçekleştiriyor. Yani hayal mi görüyorsun? Yani kötü bir laf söylemek istiyorum da çünkü siyasi bir analiz gerektirecek bir durum değil aslında. Yani buna en basit şeyle avucunu yalarsın derler. <laughs> Yani YPG, Demokratik Suriye Güçleri bu silahı bırakacak. Ondan sonra ortalığı bu tavuk hırsızına bırakacak. Yani bu Afrin'deki tavuk hırsızlarının tavuk yüzünden, hani ben daha evvel anlatmıştım, şey değil, isimleri niye tavuk hırsızı çıktı? Çünkü 5 tane tavuk çalmışlardı. Üçü kimin, ikisi kimindir diye iki grup birbirine girip 4 adam öldürmüşlerdi. Bu aynı gruptur. Yani bu bir şey değil, hani bir ironi falan yapmıyorum. Durum budur. Kendi anlatımları var. Ve bu alçak adam, affedersiniz, işte bir alçak diğer alçağı övüyor. Kritik görevmiş ya. Demokratik Suriye Güçleri evet Suriye ordusuna entegre olacağını açıkladı. Ve dün Mazlum Abdi'nin açıklaması var. Bir entegrasyon süreci olacak. O da eğer anayasada bir anlaşma olacaksa olacak ve bu entegrasyon Suriye ordusuna içerisinde erime değil, Suriye ordusuna silah teslim etme değil, kendi özgün kimliğiyle yapılanmasıyla Suriye ordusunun bir Suriye ordusuyla senkronize çalışacak. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bunlar gerçekten kendi hitap ettikleri insanlara bile saygıları olmayan terbiyesiz, geri zekalı insanlardır. Neymiş? İşte Suriye'nin kuzeyinde Demokratik Suriye Güçleri, YPG, şu bu falan bunlar şey yapacaklarmış da silah bırakacakmış. Halkı bu elemanın insafına bırakacak. Öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu yazıyı hiç okumanıza gerek yok. Ben size aktardım. Ama bu aynı zamanda ne anlamına geliyor? Bu aynı zamanda Türkiye'nin bir savaş planının da olduğu anlamına geliyor. Yani günün birinde işte Suriye ordusu, Suriye'nin yeni ordusu veya işte Türk ordusu veya artık SMO veya HTŞ de Kuzeydoğu Suriye'ye karşı bir savaş pozisyonuna girerse işte bunun taşlarını şimdiden düşüyorlar. Yani bu gibi elemanları şimdiden bu tür görevlere getirerek buna bir hazırlık yapıyorlar. Ama şunu unutmayalım, şunu unutmayalım. Bu adam bir savaş suçlusudur. Bunun yakalandığı yerde tutuklanması ve Onlarca cinayetten, işte yağmadan, talandan, katliamdan, tacizden, tecavüzden, adam kaçırmadan, şantajdan yargılanması gerekiyor. Bu öyle biridir. Şimdi bunlar yazıyorlar, böyle aklıyorlar, Türkmen komutanmış falan. Türkmen, Kürt, Arap olduğu önemli değil. Nasıl bir barbar olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Aynısından Arap olan da var, Kürt olan da var. Hiç önemli değil. Etnik kimliği hiç önemli değil. Burada kimse yanlış anlamasın. Bir etnik kimliği yargılamıyoruz. Bir kişinin faillerini, şeylerini, eylemlerini yargılıyoruz. Ve buraya da not düşüyoruz. Yani bunlar nasıl yazıp aklıyorlarsa, mesela bugün yazmış işte bu adam Abdülkadir Selvi denilen kalemşör, işte Türkmen komutan falan. Hayır, bu bir Türkmen komutan falan değil. Bu savaş suçlusu bir kişidir, bir tetikçidir. İnsanlık suçlusudur ve dolayısıyla da biz de onun için bu yayını yapma gereği duyduk. Yani buraya not düşürerek arkadaşlar bunun nasıl bir adam olduğunu ve Türk istihbaratının siparişi üzerine işte Abdülkadir Selvi gibi bir adamın yazı yazarak onu aklamaya çalıştığını burada not düşmek için bu yayını yaptık. Ve dolayısıyla da durum budur. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu akşam başka fazla şeyimiz yok arkadaşlar. Başka fazla konumuz yok. Bu konuda daha fazla konuşursam hem değmez hem de zamanınızı almış olurum. Fakat bu tür kişileri de unutmamak gerekiyor. Dediğim gibi zaten Rojava, Suriye genel anlamda buradaki şeyleri, buradaki gelişmeleri hem bugün öğlenki yayınımızda hem de dünkü yayınımızda geniş bir şekilde aktardığımız için tekrara girmeyeceğim. Yeni bir durum yok. Eğer izlemediyseniz bu yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyorum. İyi akşamlar.